22 Ekim Cuma günü Deva Partisi İlçe Başkanı olarak görevliyken Adalet ve Kalkınma Partisi Torbalı İlçe Teşkilatı'na üye yapılmamla alakalı basına vermiş olduğumuz haberler sonucunda Sayın Selman Günaydın'ın 2012 yılından bu tarafa benim Adalet ve Kalkınma Partisi üyesi olduğum ve beyanlarımın doğru olmadığıyla alakalı bir açıklama yapılmıştır. Tabii bu açıklamayı ben <clears throat> üzülerek takip ettim. Şöyle ki ben Torbalı Deva Partisi İlçe Yönetim Kurulu'nda üye olmak istediğimde evraklarımızı dernekler masasına, ilçe seçim kuruluna ve Yargıtay'a gönderdik. Burada benim Adalet ve Kalkınma Partisi üyesi olduğum görüldü. Bunun üzerine de E-Devlet sistemi üzerinden bilgim dahilinde olmadan yapılan bu üyeliği iptal ettim. Sonrasında resmi başvurular yapıldı. Şu anda dernekler masasında, Yargıtay'da ve ilçe seçim kurulunda hem yönetim kurulu üyesi hem de resmiyette Deva Partisi Torbalı İlçe Başkanı olarak görev almaktayım. Tabii ki biz bu yapılanların art niyetli olarak yapıldığını düşünmek istemiyoruz. Ancak şöyle bir durum var. Biz kongre sürecinde olan bir teşkilatız. Bir ay sonra bizim kongremiz olacak ve burada şu anda atanmış durumda olan başkanlığımız ve yönetim kurulu üyeliğimiz seçilmiş durumuna geçecek. Biz yapılan bu olaydan dolayı bir özür beklerken veyahut da bu yapılan sistemin, işlemin hatalı olduğunu beyan etmelerini beklerken maalesef kendileri yine olayları manipüle ederek bizi yalancılıkla itham ettiler. Tabii bu ilk defa benim başıma gelen bir olay değil. Bu zaman zaman çevremizden duyduğumuz ki yönetim kurulunda ben ve 3 arkadaşım daha Adalet ve Kalkınma Partisi üyesi olarak görünüyorduk bugüne kadar. Bugün tekrar E-Devlet üzerinden bunların da iptalini gerçekleştirdik. Yine dediğim gibi kongre sürecinde olmamız ki bugün eğer buna bakmamış olsaydık, bu kongre sürecinde ortaya çıkan bir durum olsaydı o zaman bizim yaşayacağımız durum çok daha kötü bir hale alacaktı. Biz bu olayla alakalı bir özür veya bir yanlışlık olduğunu beyan etmelerini beklerken onların olayı farklı bir atmosfere çekmek istemeleri maalesef bizi daha da üzmüştür. Tabii burada aklımıza atalarımızın söylediği bir söz geliyor. Burada da ev sahibini bastırma durumu söz konusu. Biz bu durumu halkımızın vicdanına bırakıyoruz. Deva Partisi olarak çalışmalarımıza hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Herhangi bir kirli siyasete alet olmamak için elimizden gelen çabayı göstereceğiz.